Benim 55 yıllık Türk dilim. Dergi sözü edilince nedense aklıma hala ilkokul dergilerim gelir. Dergi deyip ilk örnek olarak onları gördüğümüz için mi, yoksa üzerimde güzel ve olumlu izler bıraktıkları için mi bilemiyorum. Hayatıma giren yüzlerce dergiden sadece sınıf bilgisi veya okul bilgisi adını taşıyanların neden özel bir yeri vardır ben de anlayamıyorum. İlk göz ağrısı diyeceğim ama onların üzerine yüzlerce dergi okuduk. Ama unutulmasın, beni okumaya yönlendiren iki ögeden biri onlar. Öbürü ise 1940'lı yılların ortalarından itibaren evimize girmeye başlayan üç ayrı ilin, Konya, Ankara, İstanbul'un günlük gazeteleriydi. İlk göz ağrımdan neler kaldı geriye biliyor musunuz? Sadece birkaç şair. Hayır hayır, manzumeci adı kaldı. Kimler mi onlar diye sorarsanız birkaç tanesini sıralayıveririm. İsmail Hakkı Sunat, Rakım Çalapala, adı galiba Ali Rıza olan Yalkut, belki de en farklı olanı Şükrü Enis Regü. Başkaları da var. Hatırlayabildiklerim bunlar. Derginin ilk sayfasında bunların bir şiiri olurdu. O sayı mesela aylara ayrılmışsa şiirde ay konusu işlerdi. Derken büyüyüverdik. Hakimiyeti Milliye İlkokulu'ndan Konya Lisesi'nin orta kısmına geçiverdik. Artık ilkokul dergisi yoktu da ilimizin gazete ve dergi satan iki iş yerinde satılan dergiler vardı. Bunlar ateş gibi bütünüyle çizgilerle süslenmiş olabileceği gibi, Nat Pinkerton gibi tamamı yazıya dayalı dergilerde olabiliyordu. Keyif bizim değil mi? İstediğimizi okurduk. Evet, okurduk. Takas yoluyla da okurduk. Yıllar akıp gitmeyi sürdürüyordu. Liseli olmuştuk. Boyumuz da büyümüştü, yaşımız da. Artık farklı dergiler okumalıydık. Ancak hocalarımızdan bir dergi sesi çıkmıyordu. Bendeki okuma arzusu dergi yolunu bulmakta gecikmedi. Abdurrahman Nisari'nin edebiyat kitaplarını okursunuz da kabınıza sığabilir misiniz? O köşe İstanbul Caddesi ile şimdi adı Selimiye olan Alaaddin Caddesi'nin kesiştiği yerdi. Tek katlı sıra sıra küçük dükkanlar sağlı sollu o köşeyi kuşatıyordu. O yıllarda kitapçı diye bildiğimiz, ilerleyen yıllardaysa küçük çaplı bir sahaf dükkanı olduğunu öğrendiğimiz iş yerinin önünde bir sıra halinde pek çok dergi ve kitaplar sıralanmıştı. Bunlardan bir bölümü aynı boyda, aynı kirli sarı renkte, aynı kapak deseniyleydi. Üzerinde de Türk dili yazıyordu. Şu benim sonradan 55 yıllık göz ağrım olacak olan aylık Türk dili dergileri.
Sanki birileri getirip topunu birden satıvermişti. Belki de vefat eden bir babanın terekesinin kitap ve dergi cinsinden olanlarıydı oradakiler. O yıllarda bir Nurullah Ataç rüzgarı esiyordu gençlerin üzerinde. Yapıt diyorlardı. Sayrı, esrik diyorlardı. Hasılı yeni türetilen ve yeniden kullanım alanına sürülen kelimeler özellikle şiirlerde daha çok görülüyordu. Dergi bu açıdan da ilgimi çekiyordu. Gençlik işte. Baba harçlığıyla geçiniyoruz. Cebimizdeki para fazla olacak değil ya. Sağ olsun Sahaf amca dergileri yarı fiyatına verecekti. Paramın yettiği kadarıyla 10-12 sayı aldım. Sonra asıl pazarlığa giriştik. Kalanları satmayın, ben param oldukça gelir alırım, dedim. Oğlum sen kimlerdensin, diye sordu. O yıllarda Konya çarşısı avuç içi kadar bir yerdi. Hemen hemen herkes birbirini tanırdı. Kimlerden olduğumu söyleyince, ya öyle mi, dedi. Demek ki Hattat Hafız Efendi'nin oğlusun. Hadi hepsini al git. Paran olunca getirirsin, deyivermez mi? Tam da tek göz isteyen körün hikayesi. O yıllarda poşet daha icat edilmemiş. Dergilerimi iple bağlayıp yola düzüldüm. Dikkat ettim, bir yerlere de not almamıştı sahafımız. Şimdi yerinde 12 katlı mesnevi konutların yükseldiği Konya kadar ünlü Çaybaşı Caddesi'ndeki evimize geldim. Doğruca bahçeye geçtim. Siz bahçe dediğime bakmayınız. Devamında da daha geniş bir alana yayılan üzüm bağımız vardı. Ben batı komşumuzla olan duvarın dibine çömelir veya evden getirdiğim çilteleri serer, gazete okur, arkadaşım varsa dama veya satranç oynardım. Soluğu orada aldım ve başladım okumaya. İlk sayısı 1 Ekim 1951'de yayımlanmış. Benim ilk okuyuşum birkaç yıl sonra. Olsun, nasıl olsa tatildeyim, okur dururum. Öyle de oldu. Dergilerde satan gazetecimize yeni sayısı gelinceye kadar ben Türk dilinde epeyce yol almıştım. İşte benim dergimizle tanışmamın uzun süren yoluna böylece girivermiş oldum. Yıl 1956. Biz 2011'deyiz. Araya kocaman bir 55 yıl girivermiş. Saim Sakaoğlu.